Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Studio'da player ve karakter arasındaki farkı kısaca açıklayacağız. En basit anlatımıyla player siz oyuncunun kendisiyken, karakter oyuncunun oyundaki üç boyutlu modeli yani avatarıdır. Player olarak serüveniniz Roblox'a kaydolduğunuz anda başlar. Kayıt olarak bir oyuncu adına ve kendinize ait bir I D numarasına sahip olursunuz. Bunun yanı sıra player, Roblox sunucusunda saklanan oyuncunun kayıt tarihi, rozetler, favoriler, envanter gibi bilgileri içeren kapsamlı bir veri tabanının parçasıdır. Ve tabii en önemlisi bir Roblox oyununa girdiğinde oyunda yönettiğin üç boyutlu bir avatarın olur. İşte bu üç boyutlu avatar senin karakterindir. Görselde gösterildiği gibi player bilgisi her şeyin üst nesnesiyken karakter yalnızca bir avatarın üç boyutlu modelidir. Unutmayın, player oyuncunun kalıcı hesabı, karakter ise oyuncunun oyundaki görünümü ve fiziksel temsilidir. Bu nedenle oyuncu her oyuna girdiğinde karakter yeniden oluşabilir ancak player bilgisi sabit kalır. Roblox Studio'da oyunun ana alanı olan Workspace üzerinde karakterimiz yer alırken oyuncuya ait tüm veriler game nokta players klasörü altında saklanır. Bu ayrım script yazarken hangi objeye erişmemiz gerektiğini belirlemede önemlidir. Karakter, vücut parçaları, kıyafetler, animasyon scriptlerine sahipken player, leaderstats değerleri, sahip olan eşyaları içeren backpack, player G U I ve player scriptlere sahiptir. Gelin bir de kod içerisinden bunlara erişelim. Local script içerisinde player atamasını local player eşittir game nokta players nokta local player kodu ile yapabilir ve player özelliklerine bu değişken üzerinden ulaşabiliriz. Player'ın bir alt özelliği olan karaktere ulaşmak için ise local character eşittir player nokta character kodunu kullanabiliriz. Karakterden player bilgisine ulaşmak için ise player servisinin getPlayerFromCharacter metodunu kullanırız. Son olarak tekrar özetlersek, player hesabımızın tüm verilerini saklarken karakter ise oyunda sizi temsil eden üç boyutlu avatarınızdır. Umarım player ve karakter arasındaki farkı şimdi daha iyi anlamışsınızdır. Bu ve benzeri bilgilendirme videoları için kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Roblox'ta sadece oyuncu değil, aynı zamanda oyun geliştiren bir yazılımcı olmak istiyorsanız başlangıç ve ileri seviye Roblox eğitim serisi videolarımı mutlaka izleyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.